Lazım. New World, New World bir daha ertelenirse var ya çok gülerim. Hayvanlar gibi gülerim. Ferit'le aynı server olacak? Ben server söylemeyeceğim bile. Bir, bir, ben sadece direkt arkadaşlarla falan server'a gireceğim. Yani şey istemiyorum. Server'ımı söylemek, yayıncı server'ını oynamak falan istemiyorum açıkçası. Ya mesela ben, neydi bizim server'ımız? Kanma diye bir tane server'e gitmiştik. İsmi komik Kam diyeydi. Ee, Türk server'ı oldu ve gördüğüm en toksik şeylerden birisiydi. Çok iğrençti yani o server. Yani ben sırf, bu arada ilk giren benim o server'a net, çünkü yayında girdim hatırlıyorum. Sırf kam diye böyle haha funny diye girdik. Lanet olsun girdim güne yani. Çok kötüydü server. Herkes anasına küfür ediyor böyle şeyde, sol altta chatte. İlk gün zaten belliydi zaten yani. Evet, çok çok kötüydü. Ben o yüzden yok şey yapmam lazım. Um, New World abi, New World. O, o yüzden hangi server'a gireceğimi söylemeyeceğim. Hangi server'a gireceğimi de bilmiyorum bu arada açıkçası. Büyük ihtimalle millet açtıktan sonraki saatlerde açarım. Haft bir iki güne çıkıyor ya Frosty. Altı güne çıkıyormuş. Ya o yüzden millet seçsin. Hani ben işin komik tarafı, arkadaşlarımla oynamak istiyorum. Ama arkadaşlarımla, yani diğer yayıncılarla oynadığımda kanser olacağımı da biliyorum. Onlardan dolayı değil. Hani bir bizimkilerle oynayacağım o yüzden. Hani bizim Discord'daki ekiple oynayacağım. Yani çünkü hani çok kanser olacak. Ya hissedebiliyorum kanser olacağını. Klan falan kuracak mıyım? Aa yok. Yakupcan yok, bitti abi tamamen. Arkadaşlarımla oynamayı seviyorum ama haplarımı almayınca doktorum kızıyor abi.